Evet sevgili izleyenler, Hanimiş Turkey iki bin yirmi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Hanimiş Turkey.
Finalistlerimiz heyecanlı, bizler onlardan daha çok heyecanlıyız ve sevgili partnerim Sarah Makbule Ulubaz ile birlikteyim. Bu değerli geceyi onunla birlikte sizlere sunmaktan inanılmaz onur duyuyorum. Sarah'cığım bir şeyler söylemek ister misin?
Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa seni tokatlamadığım bir skeçte beraberiz.
Heyecanını paylaşıyorum gerçekten. E ne dersin, geceye başlayalım mı?
Tabii başlayalım. Sevgili izleyenler biliyorsunuz ön elemeler sonucunda dört finalistimiz kalmıştı. Bir güzelimiz Feslikan Yaylası'nda kayboldu. Kaldı üç.
Evet. yirmi İzmirli güzelimiz arasından sıyrılan üç güzelimiz bu gece burada kraliçe olmak için yarışacaklar.
Ve birincimiz Kainat Güzellik Yarışması'na katılıp Venezuelalı güzelleri ülkemizi teslim edecekler.
Evet. Değerli güzellerimizi anons etmeden önce değerli jürimizi tanımak istemez miyiz?
Tabii.
Evet, öncelikle Esrarengiz Boyozoğlu. Başarılı şarkıcımız Salise. Ve Türkiye'nin ilk güzellik kraliçesi, bin dokuz yüz yirmi sekiz Hanimiş Turkey birincisi Selvi Boylumer. E, evet.
Ee, e, ve Takım Yıldız mayolarının sponsorluğunda Hanimiş Turkey iki bin yirmi başlasın. İşte bu yılın finalistleri.
Altı numara Özlem Yenican, on dokuz yaşında, bir yetmiş üç boyunda, yüz yirmi, seksen dokuz, doksan iki ölçülerinde. Lise mezunu, İngilizce biliyor.
yirmi numara Büşra Kübra Marmara, yirmi bir yaşında, bir yetmiş dokuz boyunda, seksen dokuz seksen dokuz seksen dokuz ölçülerinde. Üniversite mezunu, Uygurca biliyor.
V V V son finalistimiz. on iki numara Aslışak Neslimat, bir altmış boyunda ve altmış santim eninde. Yuvarlanmayı biliyor. Gerçekten güzellere bakınca karar vermek oldukça zor görünüyor. Bu arada sizler de oylamaya katılmak isterseniz güzellerimizin numarasını yazıp Yeni Yurt Mahallesi, Rıfat Özmen Caddesi, No beş, Dudullu, İstanbul adresine postalayabilirsiniz.
Evet, güzellerimiz son hazırlıklarını yaparken sevgili Salise mükemmel şovuyla gecemize renk katıyor. YouTube'dan izlerken sıfır nokta on birinci salisede durdurup frikik yakalayabilirsiniz. Ve karşınızda Salise!
Aşkınla beni kucakladın, oysa Burdur bucaktaydın. Gözden uzak, gönülden uzaksa, yolların bana hep hep tuzaksa, sevdiğim yanımda olsa, gene tuzluk uzatsa.
Prense ne gerek, ben kralın kızıyım. Sana verdiğim emek sadakam olsun razıyım. Prense ne gerek, ben kralın kızıyım. Sana verdiğim emek sadakam olsun razıyım. Kapımdasın utanmadan, asansör kullanmadan. Dokuz kat nasıl biter, şans kaç kilo çeker? Önce bir arayaydın, bir de kırmızı gül alaydın. Bu iş burada biter, şans kaç kilo çeker?
Bu harika şovu için Halise ve dansçılara kocaman bir alkış rica edebilir miyim? Teşekkür ederim.
Evet. Ve güzellerimiz sevgili Esrarengiz Boyozoğlu'nun abiye tasarımlarıyla karşınızda.
Aman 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 aman.
Kızlar gerçekten harika görünüyorsunuz. Jürimize dönelim. Esrarengiz Bey, siz nasıl buldunuz kızlarımızı?
Sağdaki elbiseyi Verdi Veriyor sitesinden kırk dokuz doksan dokuza alabilirsiniz.
Ben hepsini çok beğendim. Gerçi o kadar makyajı ben yapsam ben de güzel olurum.
Bayağı makyaj yapmışsınız ama.
Olmuyormuşum demek ki.
E, efendim, tacın ilk sahibi Selvi Boylumer'den bir yorum almak isteriz.
Ee, teşekkür ediyorum. Beni biliyorsunuz harf inkılabından sonra tacımı devrettim. E, lakin boncuklu taç yapıyorum. Buyurun.
Başlıyor şimdi mutfakta.